Bir süredir video atıp çok aktif olamıyordum fakat geldim diyebilirim. Bir hafta on gün kadar böyle bir ara verdik gibi oldu. Bunun için kusura bakmayın. Bu süreçte atmayı planladığım, tek tek atmayı planladığım dizi ve filmlerin videolarını daha hani hiç atmamaktansa böyle bunun gibi bir tek bir videoda toplamayı tercih ettim. Hangi film ve dizilerden bahsettiğim kısımlara ulaşmak istiyorsanız da ekranda çıkan dakikalara gidebilirsiniz diyorum ve bu arada film ve dizileri çıkış sıralarına göre yorumlayacağım. Haydi videoya geçelim. New Mutants. Ben bu filme karşı gerçekten ama gerçekten ümitliydim. Ta duyurulduğu ilk zamanlarda. Hatta ilk defa bir süper kahraman filminde korku teması işleneceği diye reklamlar yapıldıktan sonra ve ilk fragmanı gördükten sonra daha da bir heyecanlanmıştım. Fakat film ertelendi, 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 daha da ertelendi. Film yapım sürecindeyken korona oldu ki bundan önce de stüdyosu Fox Disney tarafından satın alındı. Yani film bir türlü çıkamadı. Tam çıkacaktı, virüs geldi, çıkamadı. Artık onlar da bıkmış olacaklar ki geçtiğimiz haftalarda filmi çıkardılar. Ve eğer hala izlemediyseniz ben size şunu söyleyeyim. Film bok gibi arkadaşlar. Cidden Fox'un X-Men filmleri arasındaki izlediğim en kötü şeydi. Hani Dark Phoenix'e bu kadar gömülen bir dünyada yaşıyoruz ki haklılar da kısmen ama ben Dark Phoenix'ten bile daha kötü bir şey izleyebileceğime ihtimal dahi vermiyorken bu bayağı bir kötü olmuş. Hani filmin düşük bütçesi olduğu çok belli, efektler hala bitememiş, bin bir tane tekrar çekim olmasına rağmen hala ortada sağlam bir şey yok. Filmdeki tek iyi şey olan Magik karakterini tam böyle adam akıllı görmeye başlıyoruz derken film bitiyor. Niye? Çünkü film bir buçuk saat falan. Niye? Çünkü film kısa. Yani çok çok kötü ya. Hani senaryosu yok. Sanki bütün oyunculara doğaçlama oynayalım da bir yerlerden bağlarız demişler. Müzikler rezalet. Korku desen korkuya dair bir tane bile bir şey yok. Birkaç tane modası geçmiş jump scare sahnesi var ve o kadar hani. Ne New Mutants'lığı güzel anlatıyor ne New Mutants hissi veriyor. Ben hiç beğenmedim. İzlediğim dakikalarımı geri istiyorum deyip Atiye'nin ikinci sezonuna geçiyorum. İlk sezon benim için ortalama bir yapımdı. Netflix'in yerli işlerine de her zaman şans veren biriyim. Ama Hakan Muhafız'da da ikinci sezonu zar zor bitirdim ve daha sonrasını izlememe kararı almıştım. Yine bakındım tabii bir atlaya atlaya ama ilerleyen sezonlar çok daha kötüydü. Ki Atiye'de de öyle olmuş. Atiye'nin de ikinci sezonu bok gibiydi arkadaşlar. Bu videoda biraz gömeceğim bunları çünkü cidden çok kötülerdi. Bir noktada kendimi şu halde buldum. Hani izliyorum ama niye yani? Saçma sapan sahneler, karakterlerin karakterlerin hikayeden bağımsız olarak sanki birinci sezondaki dünyadaymışız gibi birbiriyle ilişki kurması, yani mantıksız mantıksız bağlamalar, inanılmaz saçma gelen oyunculuklar, yani cidden sevdiğim oyuncuları bile sevmiyorken buldum kendimi.
Yani bu noktada da dedim ki abi ben bunu niye izliyorum? Niye yani? Neyse zar zor bitirdim sonuna kadar. İşte bitmesine iki üç bölüm kalmıştı. Bari bitireyim de kurtulayım dedim. E, bu kararı bu dizide de aldım. Bir sonraki sezon final sezonu olacak deniyor. Ama izlememeyi düşünüyorum. Çünkü rezalet. Yani cidden dizi kendi kurduğu kuralları böyle üstüne basa basa çiğniyor ve oyunculuklar cidden çok kötü ya. Hani en, filmin en iyi oyunculuk anlarında bile şey dedim böyle, aa herhalde bir şeyler geliyor falan dedim ama senaryo yüzünden en iyi oyuncusu bile çok komik hallere düşüyor. Yani cidden hepimiz Atiye'yiz. Tamam. Geçtim. İki tane rezil şeyden sonra birazcık daha güzel şeylere geçebiliriz. Raised by Wolves. Bunun çıktığı hafta, hatta çıktığı gün videosunu atacaktım fakat bir türlü atamadım. Şu an sanırım yedinci bölüme kadar yayınlandı. H B O Max'in bilim kurgu dizisi ve Ridley Scott'la oğlunun ilk bölümlerini yönettiği bir dizi ve birkaç sahnedeki benzerlik nedeniyle ve Ridley Scott'ın da olmasıyla tabii ki Prometheus filmindeki gezegenle ilgili bir devam veya öncesini anlatan bir dizi olabileceği, Alien evreninde geçen bir dizi olabileceği söyleniyordu. Ben çok ihtimal vermiyorum bu dizinin yapısına göre ama şunu da söylemek isterim. Dedim ya şu an yedinci bölümlerde falan diye. Bir hafta iki bölüm yayınlamaya falan başladılar galiba. Zaten ilk haftada üç bölüm yayınlamışlardı. Ben ilk üç bölümü izleyerek bu yorumlarımı yapıyorum. Hala sonraki dört bölümü izleyemedim. Yani şu an güncel değilim ama onu da hemen izleyeceğim bu, bu videodan sonra. Kısaca dizi gelecekte geçip iki androidin gerçek çocukları büyütmesi, geliştirmesi ve bir aile kurmasıyla başlıyor ama çok farklı yerlere gidecek gibi gözüküyor. İlk bölümün temposu biraz ağır, sonlarına doğru artan bir temposu var, açılıyor ve bir sonraki izleme merakı bırakmıştı bende diyebilirim. Dizideki evrende dindarlar ve ateistler olmak üzere güzel ikiye ayrılmış gruplar var ve bu androidlerin çocuk yetiştirme biçimleri Adem Havva'ya gönderme yapılmış. Yani bayağı bir felsefik tarafı var diyebilirim. Ve şu an çıktım bilmiyorum ama dizinin ilk üç bölümünde gördüğümüz yılan çukurları beni acayip heyecanlandırmıştı. Umarım onunla da ilgili bir şeyler görürüz, görmüşüzdür diyorum. Dizi güzel arkadaşlar. Bilim kurgu, has bilim kurgu sevenlere şiddetle öneririm. Ayrıca dizide Vikings'te oynayan Ragnar abimiz de var. Yani Ragnar rolündekinin devamını oynuyormuş gibi ama çok da şey etmeyelim. Sonuçta Ragnar. Gelelim bir başka Netflix yapımı olan The Devil All The Time'a. Ben bu filme bayıldım. Ben bu filme bayıldım. Hani ortaları ve sonları arasındaki bir on beş yirmi dakikalık bir süre belki çıkartılsa hiç daha güzel olabilirmiş. Ama oralarda biraz düştüm. Ama onun dışında hikayenin kurulumu, hikayenin ilerleyişi ve hikayenin özellikle son kısımları muhteşemdi diyebilirim. Başta Tom Holland ve Robert Pattinson olmak üzere çok güzel oyunculuklara sahip bu film.
Illusions.
Delusions!
Ayrıca hiç de Netflix'lik yok filmde. Netflix filmi gibi de hissettirmiyor. Temposu biraz ağır gibi başlayıp sonradan artıyor. O yüzden başlarda sıkılıp kapatmayın diyorum. Bence memnun ayrılırsınız, bir bakın derim. Geçtiğimiz hafta Cuma günü vizyona giren Warner Bros'un yeni animasyon filmi SCOOB. Scooby-Doo'nun Scoob'u bu. Ee, şöyle söyleyeyim, bu pandemiden önceki bir dönemde de internette çıkmıştı. Hatta çıkış tarihi normalde o tarihteydi ve bazı yerlerde çıkıp bazı yerlerde çıkamadı. O yüzden de geçen hafta tekrardan vizyona soktular. Ben de geçen hafta izledim filmi ve çok eski bir Scooby-Doo fanı olmama rağmen arkadaşlar bu film de rezalet. Hani animasyon kalitesidir, güncele hikaye uyarlamasıdır falan, bunu geçtim de film ismi gibi bir Scoob filmi, Scooby-Doo filmi. Yani Scooby-Doo ve arkadaşları değil normalde. Normalde bunları izlerdik. İşte eğlenceli mistik olaylara giderlerdi ama buradaki tam bir Scoob filmi. Köpeğin filmini izliyoruz ve ben bunu beğenemedim. Hani sonlarda falan o tada yaklaşıyoruz ama çok batırmışlar yani. Çok güncel olaylara girip çok saçma saçma Netflix esprileri falan var filmde, öyle söyleyeyim. Yani Scooby-Doo fanıysanız bunu izlemeyin diyorum. Zaman kaybı. Bayağı da bir sıkıldım izlerken. Ve videonun son konusu olup daha bir iki gün önce çıkmış olan Netflix'in Enola Holmes yapımına gelelim. Henry Cavill'ın Sherlock'u oynadığı ve Eleven karakterimizi oynayan ablamızın da Enola Holmes, yani Sherlock'un kız kardeşini oynadığı film fena değildi yani. Hani şöyle söyleyeyim, biraz feminizm tarafı yüksek olacak bir yapım deniyordu. Biraz da onu hissettiriyor aslında ve bir noktada şunu dedim. Ya yuh, hani bu devirdeki bu Londra'da bu karakter bu şekilde oynayamaz. Siz ne yapıyorsunuz Netflix dedim. Ama filmdeki yeri o kadar az ve saçma ki filmden çıkartsak zerre farkı olmaz filmin. Niye koydular anlamıyorum. Ama onun dışında Enola'nın dördüncü duvarı kırıp aynı Sherlock gibi bizimle konuşması ve hikayeyi bize bakarak anlatması da güzel bir etken olmuş. Hikayeye gelirsek film tam ortalarında başlattığı hikayeden vazgeçip yan bir hikayeyi kovalamayı tercih ediyor ve biz bu başlattığı hikayeyi yan hikayenin sonucunda bağlanarak devam ettiriyoruz. Yani film bir yola çıkıyor, sonra yan yola çıkıp ana yola tekrar çıkıyor. Böyle saçma bir tercih. Yani sırf konsun diye, sırf bağlamak için yan bir zoraki hikaye oluşturmuşlar. Bu benim hoşuma gitmedi. Ama genel yapı olarak Enola Holmes filmini ben ortalama bir film olarak buluyorum. İzlenir mi? Kesinlikle izlenir. Ama şöyle de bir yorum yapmak istiyorum. Beklentisi olmayanı mutlu eder mi? Hayır. Beklentisi olanı üzer mi? Üzer. Enola'yı oynayan Millie ablamız çok güzel oynamış. Zaten çok iyi bir oyuncu olduğunu veya olacağını hissediyorum ve görürüz yani öyle. Ufaktan da bir Henry Cavill'a değinmek istiyorum. Kendisi çok fazla gözükmese de gözüktüğü kısımlarda yani ortalama bir Sherlock olmuş diyebilirim. Hani bazı yerlerde çok kasıntı ve hani Sherlock'un o bilmişlik şeyi vardır ya. E, bu biraz saf bir Sherlock gibi gözüküyor. Hani kalıyor böyle. <laughs> Bir şeyler oluyor ve hı, hı falan yapıyor. O komik durumları var ama tip olsun, kıyafet olsun bir tık fazla kaslı gibi de gözüktü bana bazı sahnelerde. Ama bunlara çok takılmıyorum. Ee, sonunda güzel, güzelce bağlıyorlar. Film bu arada Holmes'lerin annesinin bir gün ortadan kaybolması üzerine Enola'nın annesini arama macerasıyla başlayıp çok farklı yerlere evriliyor. Evet, bu toparlayıcı videoda böyleydi arkadaşlar. İki dizi ve dört filmi böyle tek bir videoda kısa kısa yorumlamaya çalıştım. Normalde hepsine tek tek video yapmak istiyordum ama böyle kısmet oldu diyelim. Ve biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda WandaVision dizisiyle alakalı bir fragman yayınlandı. Biraz geç kaldık biliyorum, farkındayım ama WandaVision'la da alakalı bir video getirmeye derhal çalışacağım. En kısa sürede o videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, bay bay.